Selam arkadaşlar, bugün bugün Invet'te Zed oynuyorum. Elektrik ver girdim, sol altta ürünlerim var. Bu şekilde burası da. Onun dışında ilk vuruş ürünüymüş, yok arkaya ananı satayım ne vuruyorum. Bir an gidiyor daha. Oymuş buymuş hikaye. Bak şimdi ne yapıyorum elektrik ver Draktharr'la. Baba bak on tane S S atıyorum. Şu an dümdüz o adama koşup girmesi lazım, tamam. Hah girdi. Adam üst tarafa çekti.
Joskini çıkardı.
Çok güzelsin adamım, ben de vurayım.
Bak şimdi arkadaşlar zed nasıl oynanır onu gösteriyorum. Bakın izle böyle.
Nice, yüz yirmi üç gold.
İyi para, Allah bereket versin.
Siz flash atar diye bir düşündüm de yoksa salmazdım biliyorsunuz.
Tabii amına koyayım ya.
Kendini teslim etti ruhunu. O yüzden parayı buradan çıkarıyorum, helal et.
Oha.
O ne lan?
Lan ne bu lan?
Aa bayrakmış lan.
Dalga dalga.
Bir şey dalgalandı orada. Tövbe. Şimdi karşı ormancımız Vigor. Neredesin oğlum? Aha ölmedi lan. <laughs> Aldığım en güzel kill olabilir ha. Saçma bir kill alışı. Wow, wow. Kardeşim itelim burayı hemen.
Çık lan bu odadan.
Gel dosta düşmana gücümüzü gösterelim. Hemen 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 hemen. Ay. Ben olsam ağzıma sıçmıştım şu an. on iki stack veriyor büyük farm, biliyor musun? Özür dilerim, unuttum lan.
Özür dilerim, görmedim, kusura bakma. Al, al bismillah.
Bir ormancı düşünün, yaratıklara çarpı başında atar. Neden?
Neden?
yüz elliden sonra canı daha çok gittiği için çarpı başta atıyorsun ki daha hızlı kes. Anladın mı?
Ne büyük adam ya.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. otuz yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Şimdi midin flash'ı var. Bir yampiriye bakalım. Lan hassas bilgiler. Toptakiler gene mi rahat durmuyor? Bana mı öyle geldi? Vallahi gene rahat durmuyor. Gene kapışıyorlar. Kardeşim gir. Gir gir gir. Korkma korkma. Korkmayacaksın oğlum. Düşmandan korkmayacaksın.
Dost diye yanında durup kahpelik yapanlardan korkacaksın.
Bunun flash'ı yok herhalde. Aynen. Bunun flash'ı yok diye biliyorum.
Adamın başını biliyorsun lan sen. Ulan ne terbiyesiz bir çocuk ya.
Zın, vur oğlum. Vur oğlum, bu sefer bende kaldı. Ölmüyordu ipneye bak ya. Tem yok gerçi üstümüzden. İt kardeşim benim. Dostu düşmana gücümüzü gösterelim.
Rabbim sen beni dostlarımdan koru. Ben düşmanlarımın icabına bakarım.
Bu sefer de kaybettik.
Daha beter ol. Ben sana ne diyeyim ki?
Canım söyle.
Mbappe dedi dedi kahpe.
Kız kahpe. Bilmem sence öyle mi? Nasus bana bir şey demiyor ama beni sevmiş.
How love you.
Aha benim mavi yok.
Koydular, hamutladı götürdüler hepsini.
Alright. Şimdi aşağıya çökmeye gidiyoruz. Yapıştır babacığım, yapıştır, bunun içinden geçeceğiz iki kişi. Koş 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 koş. Baba baba baba.
Baba baba baba.
Kuşa bak yavrum benim be.
Lan hareket edemiyorum.
Araya alıyorum. Zın koyuyorum. Sakin sakin. Adam kapandaysa, fare kapandaysa ananı.
Hmm, çok komik.
Sakin oynayabilirsiniz. Acele etmeye hiç gerek yok.
Acele giden ecele gider.
Fare kapana düştü moruk. İlan nickten tanımadı beni. <laughs> iki bin on bir. Aha bana sallamaya başladı. Bir tanesini bırakıyorum, gördükçe beni hatırla.
Bak bunun da birini bırakıyorum. Bunun da gördükçe beni hatırla, tamam. Aha, ayrı düşmüş hedefler. Aha, Talon sana ihtiyacım var.
Hemen geliyorum kardeşim.
Lan haşarım yetmez. Yapıştır.
Emine emine o yemine.
Hadi Talon, inanıyorum sana.
Eyvallah kanka.
Buna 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 bak, ayrı düştü, ayrı düştü, ayrı düştü. Hemen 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 hemen. Lan oğlum önünden geçti kör.
Gözünün ışığını s**erim bak.
Kör gözüne sokayım ya. Hadi Talon, inanıyorum sana. Tem almadan hasarım yetmez baba. Şimdi tekrar geliyor Ogün Demirci. Oba, W'miz yok ama cesaretimiz var.
Fakirim ama cesaretim var, buraya geldim.
No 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 no. No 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 no. W yok ki anasını. Şimdi gel bak, W'ye bak.
Ben şansıma sıçacağım.
Sokarım böyle işe. Oley. Oley. Bu da mı gol? Lan geliyorum. Versene. Geliyorum hemen. <laughs> Zung.
Haram olsun haram.
Oy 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 oy. Güzeldi. Ölür mü lan on? Ölmedim mi? Cidden flash atacaktım ya tam.
Ben ölecek diye bıraktım.
Ama dur, canlı çıkacak oradan şimdi o. Göreceğiz canını. Nereye gitti? Gidemez ki. Üstte totem var.
Nereye gittin lan yaşlı bu çocuğu?
Burada. Neredesin lan? Nasıl lan? Nereye gitti?
Kuş olup uçtu.
Işınlanmayı buldum. Totemin üstünden de geçmedi bu adam. Aa. Aa!
Kim çığlık atıyor ya?
Dön döndürseydim ben onu bozardım, keserdim ya.
Tabii amına koyayım ya.
Benim adamımı mı keseceksin lan? Ha? Yakalayamıyorum da ipneyi. Zın. Ne oldu, kestim mi lan? Ha?
Aldın mı ya**mı kafasını?
Ben gidiyorum, son yan primini almayayım, şunu keseyim, bana bir hız versene.
Ver dedim sana.
Bana ver ver. Bana ver bana ver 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 ver. Ananı satayım.
La hareket edemiyorum.
E, ka kaçmayacağım mı buradan? Çıkmayacağım mı buradan? Kaç kaç ananı. Oho. Oğlum kule çok steklenmiş, herkes geberdi bir adam keseceğiz diye. Ama güzel düşündü. O adama değil de bana attı direkt. Anladın? Şimdi item bitirdim. Bu saatten sonra herkes dikkat etsin kendine. Alacağım ayakkabı sarı. İzleyeceğim tek insan Ogün yakışıklı. Bu arada arkadaşlar ilk itemi çektik, sizlerden ricam. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hadi iddiaya girelim. Ben ikisini birden keseceğim. Kesersem iddia bak, Talon da yanaşıyor. Hangimiz kesecek? Ben kesersem like atarsın. Aa! Bak biri gitti, bir az kalsın gidiyordu. Bu ne oldu? Bu neye dönüştü? Bu neye dönüşüyor? Aa vallahi ben aldım lan. Tamam baba. İddiayı da kazanmışım. on beş bin like diyelim. Herkes üzenmişin parmaklara kuvvet, teşekkür ederim. Ve abone olmayı unutmayın ana kanalımız.
Keyifli izlemeler.
Şimdi ben gideyim şunu çökmeye gideyim. Zaten hızım var benim. Geliyorum hayatım. Bak şimdi adam dokuz level bu arada. Zın. Beni kesebilir mi lan? Kesebilirmiş. Belki. Ama istisnalar bay bay. Kaideyi bozmaz. Nice. Şimdi ayakkabıyı kullanmak şart baba. Direkt bota yöneliyorum buradan. Hiç durdurak ara vermek yok. Talon da benden yöneliyor. Allah görünmez oldu, kaçıyorlar. Talon seni fark etti. Fark etti seni. Aha. Çıkacak şimdi bir yerden. Kaçıyor mu çıkıyor mu? Bence kaçıyorlar. Çok güzelsin. Flash geldi. Yo yo burada.
Çaktım çak. Hop. Dın. Dönüyor musun? Burada mısın? O tek kaçmış direkt topuk. Fark etti. Sorakacım seni mi kesecek gene? Az önceki pozisyondan Soraka. Ölümüne kaçma adamdan da. Ben de geleyim lan. Bak görünmez olmaya çalışıyor. Ay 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 bu adam altı yüz gold veriyor. İnanamıyorum. Aha Morgana giriyordu adama. Aha harbi sağlam giriyor. Geldim bir tanem. Dayan ultim var mı? Ultim yok. Dayan bariyerim var. Geldim direkt ulti atacağım. Hiç affetmeyeceğim. Zın. De çarp. Bir tane daha vurmam gerekiyor. Yemedi. Kafada çember çıkmadı moruk. Orada bir Vigor gördük bu arada. Vigor'a böyle yaklaşıyorum. Beni görmesin girdiğimi. Zed Obot ne diyor? Ayakkabı oğlum. Burada bir yandan şey çıkacak moruk. Dikkat. Oy ne güzel kesti be. Allah çok zor. Çok zor arkadaşlar. Bekliyoruz. Selam. Az önceki pozisyonu yaşatamaz bana. Olmaz. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Oğlum adamın adamın orada bir şeyler yapacak büyük ne ya. Ama hadi bir görüş be. Ay. Aa, sinir oldum ama ölmüyorlardı. Abi çok sinir bozucu değiller mi ya? Oğlum siz kahpe misiniz lan? Bak bunu çektim geliyorum oğlum, size inat bak. Talistar bile almadım. Yavaşladığım ya yerinde dursun. Yaklaştım. Kaçıyorlar ipneler. Abicim, abicim beni de beni de. Niye bensiz keramet var orada? Zoom. Aldım bunu beyler, oradayım. Bunu çalmam lazım. Bunu da çaldım. Helal edin. Kaçtım ben. Nasılsın durumu ne lan? Bir üç iyi fena değilsin brocum. Hemen mavi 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 var ya bizim için şifa. Böyle Zed'in olmazsa olmazı baba. Niye? Enerji. Bekleme süresi. <laughs> Hele bilen vardır bu muhabbeti. Şimdi adamın ormanı salıyoruz. Adam diyor ki ormanımı sal diyor. Bebeğim varus ne haber? Bak yukarı çıkıyorum tamam mı? Ama ben çok hızlıyım. Benden öyle kaçamazsın oğlum. Benden hareket bek göremezsin. Bak bak. İptal! Ne oldu? Oh canıma değsin. Hop. Bir anda oradayım bir anda buradayım. Aha. O ne lan? Gebertin lan şunu. Şunu gebertin lan. Oh. Oh içim yağlar eridi böyle. Beni öldürür müsün? Beni öldürebilir misiniz? Dur dur ikinize birden ikinize birden. Görünmez oluyorum görünme beni. Hele bir de vadi alayım. Ulan üç yüz gold'umu çaldı gitne. Vadide para veriyordu. Bölüştürdüm acaba. Vadiyi nasıl aldınız? Alo sen bu vadiyi nasıl aldın ölüyken? Ha? Kavat. Ölüyken W'ye mi gitti acaba adam? Neyse benim item bitmemiş. Şimdi bu zımbırtıyı da aldık. üç temiz. Çok fenayız. on yedi dakika on yedi kill. Morganam yavrum. Böyle takıma sokayım yirmi kill ne ya? Ne haber? Aha nereye kaçıyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay ne oluyor? Bu sefer gene bana atacak. Aha bana atmadı bu sefer. Bekliyorum bak. Kurt kapana düştüyse acele etmenize hiç gerek yok. Sakin sakin. <laughs> Anana ananı ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor? Ben kaçarım baba.
Ne kaçması lan? Ay! Ya göz var nizam var baba, nasıl ya? Allah aşkına ya. S**em yapacağı oynayacağınız onu ya. Nasıl sırıtıyor şerefsiz. Adam bile yazıyor böyle bir şey olabilir mi diyor. Olamaz baba olamaz. Şu oyunu bir düzeltmediler ya. Dönmüşüm boşta kalsın, skill'i gelsin gene ölmeyeyim ben. Aa Garen'e bak, işi gücü bırakmış gitmiş ejder alıyordu. Vur lan yavaşlat lan. Yavaşlat. <coughs> Arkada biri var. Özellikle beklettim buna. Ultimi. C W'mü. Geldim kızlar. Durum ne? Oo, öl lan. Aa vurdu bu arada en son. Ne haber? Fullenmişim kankam. Hop içinden geçerdim. Onun niye geçemedim? Normalde içinden geçiyordu W W yapınca. Allah Allah. Bak oğlum kule altına giriyorsunuz, geberiyorsunuz. Sonra vay anam Mbappe. Zın. Oha anan arvadını. Ne haber lan? Ha Mbappe. Tutun da şuraya Mbappe'yi tutsanız oğlum. Adam P S G'nin sahibi lan. Bak arkada solda var ya bir ibne. Ona gözüm ilişiyor benim. Görünmez oldum bir çıktım kankam. Zın. Aa üçte üç oldu lan. üçte vay ananı arvadını. Ne yapmışım ben? Aha dörtte dört geldi. Ayağıma geldi, dörtte dört geldi. Aha dörtte dört geldi ama saymadı. Aha beşte beş geldi ayağıma. Atsam çakma penta sayar mıyık? Ay alev ejderi çıkıyor. Kızlar ben geliyorum. Zınk önce sen. Sonra sen bitkinlik mitkinlik hikaye. Sonra sen hayatım. Zınk bu da gider. üçte üç gel. Çok güzel lan komboya bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen neredesin? Oğlum F F vermezlerse tek başıma dağıttım lan üçünü. Orada bir Mbappe gördüm ama kısmet başkasınaymış sanırım, öyle oldu. Oğlum görünmezim diyorum anlasan ananı s**eyim. Aa Twitch bana, Twitch hiç görmedim biliyor musun? Twitch yok etti beni. Tamam kötü bir ölüm, en azından F F vermeyecekler şu saatten sonra. Ben de full build oldum, yüzde yüz on bekleme süremiz var. Hangi item vermiyor bekleme süresi? Yetenek hızı. Yetenek hızı, zırh kritik, yetenek hızı. Hmm. Ultim kırk yedi okey. Bir dakika, baron mu? Değil. Okey. otuz bir kilde ölmüşüz. Her şerde bir hayır. Tesadüf olamaz bunlar. Ne yaptım lan kırmızıya? Aha. Aha. Başlıyoruz. Are you ready? Ready, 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 ready. Lan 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 lan. Zın zın. Ya bu ne? Sürekli dibime gelip gelip kill çalmaya çalışıyor hep de benden. Zın ki. Hız. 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 Bana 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 kar yolla. Kar yolla. Kar, kar yolu yolla. Uf. Uf hadi. Hadi çok zor değil.
Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Adam gösterin lan bana. Sizinle çok sinirlendim şu an. Adam, adam dedim kara değil. O da olur. O da olur. Olur olur olur. Gel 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 gel. Affetmiyorum. Affetmiyorum. Kim çıkarsa karşıma. Sen mi ben mi, adın ne senin? Kızımız bir şey verin bana, affetmiyorum ya. Bugün affetmek yok.
üç geldi. Ultim geliyor ki. Dur dur tutsanız onu ne olur tutun. dört saniye verin bana. üç saniye arkadaşlar. Tut tut. dört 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 pentam var, ultim var. Ultim var, gene çalarsan senin var ya nöbettenim ha. Ha baba eli kaldırdı gördün mü? Bu çocuğu sen bir o bu çocuğusun. Nasıl? Ben de çocuğum, sen de çocuksun. Ama sen bir bu çocuğusun. Gene çalacak. S**tir lan benden olsunmuş. At kafası seni. Tam vuruyor da ha. Adam dul item dul. Yeni yeni bu dul item daha güçlü oluyor. <laughs> Şimdi dönüyorum, bir iksir daha alacağım. Ben böyle adamlara kızıyorum ya. Sizce haklı mıyım haksız mıyım beyler? Yani yaptığı ayıp değil mi? Ay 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 ne haber? Ballı çöreği. Oy. Seviyorum bu karakteri ya. Şşş. Hazreti Kaptan elli dört Sakaryalı gel buraya. Nöbette ne o? O nasıl Soraka yöneliyor. Allah çocuk gitti lan. Kardeşim flash'ı varmış. Bak sakin, kurt kafanda ya. Sakin baba. Anladın? Şimdi nöbettenim. Geliyorum. Cana Covattenim. Oo, ölmedi. Oo. Şerefsiz kasmış. Nasıl bitirmeye çalışıyor? Nasıl bitirmeye çalışıyor? Yavrum benim. Twitch geliyor şimdi, sevecek belanı. Ya. Bana o Twitch'i versenize. Onlar base savunuyor değil mi? Burada bir yerde base savunuyor. Baba baba. Baba anasını ki. What? Sadece Q'su bin beş yüz vurdu. Canım iki bin üç yüzden zaten. Helal olsun lan. Baba direkt barona koşuyorum. Şu an baron yapıyor olabilirler. Koş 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 koş. Koş Dajmin koş. Dajmin koş. Dajmin koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. dört kişi yok, dört kişi yok. Kesin baron dolar diyecektim. Canlarınız ne durumda lan? Lan ha gitti baron ya. Ya gitti baron ya. Dönüyor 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 döndükleri yere bak. Aha dönmüyor. Biri dönmedi, biri dönmedi, biri dönmedi. Biri dönmedi, biri dönmedi, dönmedi. Oraya da gelirim hayatım. Hadi güle güle sana. Hadi maviyi de alalım. Güzel oldu bak, güzel oldu. Bunu bu almasaydık kötü olabilirdi. Ne haber annem o? Ne yapıyorsunuz lo? Vur lan bir tane daha vur lan. Çar vur lan sen de bu ulti. Tertemiz baba. Tertemiz baba. Hemen kaçıyoruz geri. Kankam sana yapılacak hiçbir şey yok. Garen benlik değil. Ama sen benliksin. Ama sen benlik, oraya gelemem şu an. Zın böyle vururum sana. Böyle gel bir daha vurayım. Hareket yapma artist. Zın böyle uzaktan uzaktan vururum sana. Bir an gelirim şok olur kalırsın. Oo yavrum benim, sen erkek mi oldun? Sen başıma erkek mi oldun? Sen benim başıma erkek misin lan? Ha? Gel hadi. Hadi. Oğlum hadi. Hadi erkek sen gel. Hadi göster. Göster kendin. Ananı s**eyim.
Ya sabır, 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 sabır.
Yardı adamı. Evet arkadaşlar, on numara eğlenceli bir maçtı. İnşallah beğenmişsinizdir. Çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Sağdan dünkü videomuza gidersiniz. Öpüyorum. Bay bay.